Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle söylediğim gibi arkadaşlar. Hani bir önce söylemedim ama hani bir tane videoda böyle çerez yemiştim ya, bir sürü karnım böyle şişmişti. Marul yemiştim. Kötü olmuştum arkadaşlar ya. İşte şimdi de en kötüsü. Video çekiyorum, bekle. Şimdi arkadaşlar en kötüsü bir tane şunlardan içeceğim arkadaşlar. Yani Sprite. <laughs> Hepsini ikisini de aynı anda içeceğim. Benimkisi orada, onu başka bir iş için kullanacağım tabi. Cips aldık. Lay's aldım. Onun için onun yanında yiyeceğim. İşte arkadaşlar başlıyoruz. Büyük bir gaz bombası bekliyor ağzımda. Ama ondan önce arkadaşlar kanalıma abone olup, yani kanalıma abone olup bildirimleri açıp zil tuşu açanlara herkese ne vereceğim biliyor musunuz mu? Onları yapanlara 200 TL göndereceğim lan. 2000 TL'm var lan benim. 2000 TL'm. Hazırsanız başlıyoruz. Büyük bir gaz bizi bekliyor. O ne lan? Bu içinde böcek mi var? Yo, iyi. Şükür. İlk hangisine başlayalım? İlk buna başlayalım. 1, 2, 3, bismillah. Gaz yapmayacağım. Video çekiyorum, bekle. Bu sudan göre daha çok az, çok zorluyor. Duman tip tip bakıyor. Bugün sana ceza vereceğim. Ayağımı yapmadı, hali bırakmadı. Kanattı hatta. Şöyle baksanıza bir. Nasıl göstereceğim ki? Ay Allah'ım yarabbim. Bakın şu tam şu kısmı arkadaşlar. Full kanattı ya. Bu da değil, burama da saldırıyor. Har diye saldırıyor. Şimdi bununla başlayalım. Bununla devam edelim. Bismillah. Hani bir tane adam var ya, içecekleri karıştırıp içiyor. Abi adam nasıl içiyor? Adamın boğazı bu kadar. Adam gurk diye bitiriyor vallahi. Maşallah. Hemen devam ediyoruz. Bismillah.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar da kanalıma abone olup bildirimleri açıp zil tuşlarını açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.